Evet.
Yat.
Başlayalım abi.
Yat. Kal. Aferin.
Şşt.
Kal.
Set.
Gel boncuk. Gel buraya.
Evet. Köpek geldiği halde bozmuyor ama.
Otur. Otur. Reis hayır otur. Otur. Aferin. Kal. Topuk. Topuk. Hadi. Hadi. Geç yerine bakayım.
Ben olunca şey yapmıyor abi.
Oldu mu öyle? Geç bakayım. Topuk. Hadi bakayım.
Aferin oğluma.
Aferin.
Soldan dolaşıp yapması gerekiyordu.
Kal.
Yaptı.
Aferin. Kal.
Aferin. Yatır bakalım abi.
Yat.
Aferin oğluma.
Kal.
Nasıl eğitmişim ama. Çağır abi, solundan dönsün gelsin.
Tur. Hayır. Otur.
Af- Aferin benim oğluma.
Kal. Topuk.
Aferin. Aynen öğrettiğim gibi oğlum.
Topuk.
Hadi.
Gel. Geç, geç.
Tamam oğlum, ben yokum şimdi. Esas sahibim var. Aferin.
Otur.
Sola geç otur bakayım. Aferin.
Aferin. Hadi git.